Değerli izleyenler, bu olayı konuşmayı sürdüreceğiz. Ankara Strateji Enstitüsü'nden Doçent Doktor Mehmet Akif Okur yayın konuğumuz. Sayın Okur, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Okur, e, yaklaşık e, üç buçuk saattir bu özel yayını sürdürüyoruz. Sürekli oradan gelen bilgileri verdik. Açıklamalar da geldi. Başbakan Erdoğan'ın açıklamaları, Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun açıklamaları. Bilemiyorum tabii, tamamını takip edememiş olabilirsiniz ama e, çerçeve genellikle provokasyon kelimesi etrafında e, şekilleniyor.
Evet. Hı hı.
Siz neler söylersiniz? E, Suriye ve çözüm süreci üzerinden iki ayrı değerlendirme alalım sizden.
Hı hı. Ee, tabii öncelikle başımız sağ olsun. Maalesef ülke olarak aşina olduğumuz acılı günlerden birini yaşıyoruz. Umarız böyle acılar yaşamayacağımız günlere de erişiriz. Tabii e, e, sorguluyoruz niçin olduğu, neden olduğu, tüm teknik detaylar ortaya çıkmadan bu türden saldırılarda aslında faili şudur diye kesinlikle teşhis etmek mümkün değil. Ancak saldırının yapıldığı yer, saldırının e, e, yapıldığı zaman dilimi, e, Türkiye'ye saldırı yapabilecek muhtemel aktörler, bütün bunları yan yana koyarak bir analiz yapmamız mümkün. Saldırı Reyhanlı'da e, gerçekleşti. Reyhanlı Suriye'den e, yoğun göç alan e, bölgelerimizden, e, e, mezhebi bakımdan e, yaşayan, e, orada yaşayan vatandaşlarımız yine e, Suriyeli akrabalıkları var. Dolayısıyla hassas bölgelerden bir tanesi Suriye krizi söz konusu olduğunda e, Türkiye'nin hassas bölgelerinden bir tanesi burası. Ee, Suriye kriziyle ilgili çok önemli gelişmeler var yakın dönemde ve bu gelişmeler e, şöyle bir başlık olarak baktığımızda e, Suriye tarafından savaş uçağımızın vurulduğu aslında konjonktürle de e, benziyor. E, şunu söylemek istiyorum. Cenevre görüşmeleri ilk gündemine girdiğinde Türkiye'nin ve dünyanın biz uçağımızın düşürülmesiyle e, karşılaşmıştık. Şu anda yeniden bu görüşmeler esasında bir konferansın toplanması gündemde ve Türkiye büyük bir saldırıyla sarsılıyor. Şimdi bu, bu saldırıyı gerçekleştiren e, failin izlediği bir strateji var ve o stratejide gerçekleştirdiği saldırıya karşı verilecek ya da verilmeyecek muhtemel cevapların hesaba katıldığını e, biz görüyoruz, düşünüyoruz. E, Bunlardan bir tanesi, yani savaş uçağımızın düşürülmesi sırasında hedeflenenlerden bir tanesi Türkiye'nin Suriye ile doğrudan bir e, çatışma e, durumuna geçerek e, toplanacak olan konferansta, yani Suriye krizini çözmesi umulan konferansta masada yer almamasıydı. E, Suriye ile doğrudan savaş durumuna geçmiş olan bir ülkenin e, konferans masasında olması çünkü beklenemezdi. Nasıl ki İran'ın işte önümüzdeki konferansta masada olmayacağı, şey İsrail'in önümüzdeki dönemde konferansta masada olmayacağı gibi.
Ee, bir başka tabii önemli denklem var. Türkiye'nin e, izlemiş olduğu Suriye politikası kamuoyu tarafından e, her geçen gün e, bu politikaya verilen desteğin biz azaldığını, eridiğini görüyoruz. Anketlere baktığımızda çok uzun bir zamana yayılıyor bildiğiniz gibi Suriye krizi. Özellikle Türkiye bu türden Suriye kriziyle bağlantılı terör saldırılarıyla ya da doğrudan askeri saldırılarla karşılaştığında kamuoyunun e, politikalara, Suriye politikalarına verdiği desteğin daha da e, düştüğünü, azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu saldırının yaratacağı tartışma atmosferi Türkiye'nin Suriye muhalefetine verdiği desteğin kamuoyunda daha fazla sorgulanacağı bir dönemin önünü açacak. Peki bu bu tartışmaları biz hangi konjonktürde yaşayacağız?
Sayın Okur, özür dileyerek sözünüzü keseceğim.
İşte o konjonktürde Kerry-Lavrov gelişmesi, görüşmesiyle beraber başlayan ve ivme kazanan bir dönüm noktasına denk düşüyor.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun Sayın Okur, Sayın Okur e, özür diliyorum. Sayın Mehmet Akif Okur'la konuşuyorduk. Sözlerini kesmiştik. Sayın Okur, özür dileyerek sözü size teslim edelim.
Evet.
Buyurun.
Ee, tabii çok önemli bir e, kavşak noktasında Suriye krizi. E, krizin iki tarafında yer alan iki önemli güç e, bir uzlaşma noktasına doğru yaklaştıklarını kamuoyuna aksettirdiler. Leri, e, Kerry ve Lavrov görüşmesinin ardından şöyle bir fotoğraf ortaya çıktı. Cenevre görüşmeleri sırasında Suriye krizinin çözümü için altı maddelik bir e, plan üzerinde uzlaşılmıştı. Ancak Esed'in durumunun ne olacağı sorusu belirsiz kalmıştı. Bu belirsizlik daha sonra çözülemedi. E, son yapılan görüşmede e, Esed'in durumunun görüşmelerin başlaması için bir başlangıç noktası oluşturmaması, ancak geçiş hükümetinin kurulmasıyla birlikte de Esed'in görevden ayrılması şeklinde bir formül üzerinde anlaşıldığına dair kamuoyuna bilgiler yansıyor. E, bu bir diplomatik hareketlilik e, yarattı. Mayıs ayı sonunda toplanacak olan bir e, e, konferans söz konusu.
Sayın Okur, tekrar araya gireceğim izninizle.
Tabii burada bir taraftan biz... Abi, evet.
Zira, zira değerli izleyenler, özel yayınımızı sürdürüyoruz. Ankara Strateji Enstitüsü'nden Doçent Doktor Mehmet Akif Okur yayın konuğumuzdu. Ee, Nilgün Balkaç'ın yeni edindiği bilgiler için sözünü kesmiştik. Sayın Okur, buyurun, kaldığınız yerden devam edin.
Evet. Ee, yeni bir süreç başlıyor Suriye kriziyle ilgili olarak ve burada biz Amerika ile Rusya'nın pozisyonlarının yakınlaştığını e, görüyoruz. Tabii Türkiye krize başından bu tarafa en e, yakından angaje olan ülkeler arasında ve Türkiye'nin pozisyonunda biz muhalefetin Esed rejimine karşı bir askeri başarı e, elde etmesi e, ve Esed'in olmadığı bir yeni Suriye'nin inşası yönünde olduğunu görüyoruz.
Kerry Lavrov görüşmesinden sonra biz Başbakanın N B C'ye verdiği bir mülakatı görüştük. Orada e, uçuşa yasak bölgenin e, uygulanması için Türkiye'nin vereceği desteğin tekrar teyit edildiğini gördük. Önümüzde de yine Washington'da yapılacak olan önemli bir görüşme var. Ee, şimdi bütün bunları yan yana koyduğumuz zaman Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin muhalefeti daha aktif biçimde destekleyeceği bir senaryoyu istiyor. Bu senaryo sonucunda alınacak olan bir sonucun hayata geçmesini arzu ediyor. Amerika Birleşik Devletleri de başından bu tarafa izlediği Suriye krizine mümkün olan en az düzeyde angaje olma stratejisini sürdürüyor. O yüzden Lavrov'la beraber uzla, üzerinde uzlaşılan bu parametreler etrafında bir çözüm sürecinin, bir konferansın toplanmasını daha cazip olduğunu düşünüyor. Şimdi Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri üzerinde bir baskıda bulunması, kendi politik tercihlerine, kendi politikalarına uygun bir seyrin izlenmesi için, baskıda bulunabilmesi için tabii kamuoyu desteğinin yüksek olması lazım. Ancak Suriye kaynaklı olan e, biz bu saldırılar arttıkça e, bir an önce e, oluşacak bir e, çözüme daha hazır bir e, kamuoyu olacak Türkiye'de. Saldırının hedeflerinden birinin bu olduğunu düşünüyorum ve biz Mayıs ayı içerisinde
Kardeşim, ben Siirt'ten
Sayın Okur, yine sözlerinizi keseceğim.
benzer nitelikte saldırılarla da karşılaşabiliriz.
Tekrar konumuza dönelim. Mehmet Akif Okur bizimle birlikte. Sayın Okur, yine sözünüzü kesmiştim. Buyurunuz efendim. Bülent Arınç'ın özellikle yaptığı o son açıklama, sarf ettiği son cümle üzerinden de gidebiliriz. Buyurun.
Ee, tabii e, olağan şüpheli olarak e, Esed rejimi gösteriliyor. Bu gayet doğal, biz de biraz evvel yapmış olduğumuz değerlendirmelerde aynı noktaya işaret etmiştik. Burada eylemi gerçekleştirenler ne, ne türden bir cevap bekliyorlar ve bekledikleri cevabın kendilerine nasıl bir fayda sağlamasını umuyorlar. O nokta üzerinde özellikle durmak gerekiyor. Ee, buna baktığımızda da içine girilen süreç, yani Mayıs sonuna kadar gerçekleşecek olan bir e, Suriye konferansı var. Türkiye'nin bu Suriye konferansında güçlü biçimde yer alması lazım. Güçlü biçimde yer alabilmesi için Suriye muhalefeti çok dağınık, bunun toparlanması lazım. Türkiye'nin aktif bir biçimde e, Suriye'deki çatışmanın tarafı olduğu bir e, görüntü Türkiye'yi masanın dışında bırakacaktır. Türk kamuoyunun Suriye meselesine bakışı çok önemli. Çok uzun zamandır yaşananlar dolayısıyla yorulmuş ve e, Suriye politikalarını artık e, desteklemek istemeyen bir e, kamuoyu var. Bu o patlamanın kamuoyu üzerinde yapacağı etki de oldukça önemli olacak. Tabii konferans derken Suriye krizi çözüldü e, noktasına da hemen gelmemeliyiz. Bu bir önemli eşik. E, Mayıs ayı sonunda yapılacak olan konferans ancak başarıyla da sonuçlanamayabilir ve biz o zaman yine derinleşmiş bir çatışma sarmalıyla karşılaşabiliriz Suriye'de.
Ve e, bu noktaya, yani konferans noktasına şu eşikten geldiğimizi hatırlayalım. Suriye'de bir parçalanmanın ülkenin eşiğine geldiğini daha çok konuştuğumuz bir noktadan buraya geldik. Esed rejiminin etnik temizlik e, çağrışımı yapan e, hamlelere giriştiği bir e, dönemden buraya geldik. Eğer konferansla bir çözüm bulunamazsa e, Suriye krizine, biz tekrar yeni bir çatışma sarmalının içerisine doğru düşeceğiz Suriye'de ve bu sarmal Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor. Özellikle içinden geçtiği süreç bakımından yakından ilgilendiriyor. Biz Türkiye'den ayrılan P K K'lı grupların Suriye'ye, bir kısmının Suriye'ye geçtiğini biliyoruz. Yine Kandil'den e, Suriye'ye e, geçişlerin olduğunu biliyoruz. P Y D burada örgütlenerek e, Suriye krizinin çözüm aşamasında e, kendisine bir statü elde etmek istiyor. Bu konferans e, sonrasında eğer e, bir uzlaşma sağlanamazsa yeniden başlayacak olan çatışma ikliminde e, aranacak olan aynı zamanda bir e, statü arayışı. Çünkü Suriye'nin içerisinde şu anda Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'ni bir ortak paydada bir araya getiren bir başka önemli unsur var. O da A B D'nin ve Avrupalıların terörist olarak ilan ettikleri, El-Kaide ile bağlantılı olduğunu kendisi de ilan etmiş olan gruplar var. Önümüzdeki hafta Birleşmiş Milletler doğrudan bu grupların Nusra cephesini hedef alarak e, yaptırım listesine alacak. Yani bunlara giden her türlü e, silah ve malzemenin yasa dışı olduğunu ilan edecek. Suriye muhalefetinin kendi içinde ayrışması bekleniyor bu konferans sürecinde. Yani Özgür Suriye Ordusu'nun Nusra cephesi ve bu bağlantılı gruplardan bütünüyle ayrılması isteniyor. Ee, Rusya'nın itirazları e, hemen belirmeye başladı. Evet, bir konferans olacak ama muhalefeti kim temsil edecek? Yalnızca hangi ülkeler masanın etrafında olacaklar, e, etkili olacaklar çözümde değil, muhalefet kimler tarafından temsil edilecek? O da yine bir tartışma konusu. Önümüzde e, Mayıs ayına kadar e, giden çok önemli bir trafik e, başladı. Bu noktada Türkiye Washington'u belli e, hassasiyetler konusunda ikna etmeye çalışacak e, muhtemelen önümüzdeki dönemde. E, e, Esed'in kalıcı hale geleceği bir formülün her ne pahasına olursa olsun kabul edilmemesini isteyecek. E, şu ana kadar Türkiye'nin izlemiş olduğu e, politikaya e, bakıldığında bunun talep edileceğini e, görüyoruz. Bunun karşılığında da Washington'dan muhtemelen e, Türkiye'ye, e, Türkiye'den bir kısım e, senaryolar üzerinde, bir kısım senaryolar hayata geçtiğinde nasıl davranacağıyla ilgili e, sorularla muhatap olması e, muhtemel Türkiye'nin. O yüzden Suriye krizi gerçekten çok hayati bir dönemeçte. E, Türkiye'nin içinden geçtiği süreçte de çok bağlantılı. Eğer P K K Suriye'nin kuzeyinde baskı altına alınmazsa, yani bu o, kon, ya konferans sürecinde ya da konferans başarısızlıkla sonuçlanırsa yeniden artarak devam edeceğini varsaydığımız çatışma sarmalı içerisinde P K K Suriye'nin kuzeyinde baskı altına alınmazsa sonraki süreçte silah bırakması için e, e, silah bırakmasını kolayca beklemek pek fazla mümkün değil. P K K'yı silah bırakmaya sevk edecek, silah bırakmak için motive edecek unsurlardan bir tanesi de işte bu son dönemeçte e, Suriye krizinin nasıl tamamlanacağı, tek parça halinde bir e, Suriye'nin geride kalıp kalmayacağı, e, eğer Suriye'nin yapısı değişecekse, çünkü çok ağır bir iç savaş yaşandı, iç göç yaşandı. İç göçle beraber birikmiş olan bir e, e, öfke var. E, bu nasıl tekrar bir araya getirilecek? Önemli sorulardan bir tanesi konferansta bu olacak.
Hı hı.
E, Türkiye'nin e, tüm bu süreci izlerken e, P K K meselesini ve onun Suriye'ye yansımalarını da dikkatle takip etmesi gerekiyor. Ve Mayıs ayı içerisinde maalesef benzer e, saldırılarla biz tekrar e, yüzleşebiliriz.
Anlıyorum.
O yüzden de bölgedeki güvenlik önlemleri zaten e, üst düzeyde, ancak daha da arttırılması ve hassasiyette izlenmesi gereken bir e, süreç var karşımızda.
Sayın Okur, teşekkür ediyorum. Bir aramız var. Onu verelim. Ondan sonra tekrar konuşmaya devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Sizi biraz daha misafirimiz edeceğiz. Duruyor Ankara Strateji Enstitüsü'nden Doçent Doktor Mehmet Akif Okur. Sayın Okur, e, teşekkür ediyoruz. Sizi bekletiyoruz ama son bir değerlendirmenizi almak isteriz. E, Başbakan Erdoğan'ın yapacağı, e, önümüzdeki hafta yapacağı Amerika ziyareti ve ay sonundaki siz toplantıya özellikle dikkat çektiniz. Tüm bunların dışında bundan sonra uluslararası toplum Suriye'ye karşı nasıl şekillenecektir diye sorayım.
Ee, önce bu konferans etrafında bir çözümün deneceğini e, görüyoruz. Ancak tabii bu kolay değil.
Hı hı.
E, Amerika Birleşik Devletleri'nden muhalefete baskı yapması, muhalefete ve muhalefeti destekleyen ülkelere baskı yapması, e, Rusya'dan da Esed rejimine ve Esed rejimini destekleyen İran başta olmak üzere diğer unsurları denetlemesi ve masaya oturtması bekleniyor. Bu tabii e, hiç de kolay bir seçenek değil. Ancak bu, bu seçeneği zorlamak noktasında bir uzlaşmanın yaşandığını görüyoruz. Ne kadar başarılı olacak önümüzdeki günlerde göreceğiz. Şimdiden bunun izlerini biz görmeye başladık. Mesela süreç boyunca muhalefete destek veren Katar şu anda eleştirilerin odağında yer alıyor. Katar'ın verdiği destekle özellikle işte bu e, cihatçı olarak adlandırılan e, grupların silah tedarik ettiğine dair uluslararası medyada haberler çıkmaya başladı. E, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda biz Özellikle muhalefete destek veren grupların ve muhalefetin farklı unsurlarının mümkün olduğunca e, e, masadan çıkacak olan bir e, çözümü kabul edecek kıvama getirilmeleri için e, bir şeyler yapıldığına e, şahit olacağız. Benzer biçimde Rusya'da işte bir taraftan S üç yüz tartışmasını biz e, Kerry Lavrov görüşmesinin hemen ardından yaşadık. Netanyahu Rusya'ya gidiyor Putin'le görüşmek için tekrar. Bir taraftan konferans adresi olarak gösteriyor ancak diğer taraftan bir müdahaleye karşı rejimi korumaya devam ettiğini ve devam edeceğini de ihsas ediyor Rusya tüm bu dengelerin içerisinden bakıldığında. Tabii tüm bunların hepsinin Türkiye'ye yönelik mesajları var. Türkiye acil bir cevap verme tercihini kullandığında bir taraftan İsrail'le benzer bir pozisyonda kalmaktan da çekiniyor. Çünkü Türkiye'nin yakın ilişki içerisinde olduğu gruplar bile İsrail'in saldırısının ardından bu saldırıyı kınayan açıklamalar yaptılar. Hamas'ın da dahil olmuş olduğu unsurlar, odaklar bunlar. Diğer taraftan bu kaçıncı cevapsız kalan saldırı sorusu elbette gündeme geliyor. Hem güvenliğimiz bakımından, Türkiye'nin caydırıcılığı bakımından, hem de Türkiye'nin bölgenin genelindeki kredibilitesi bakımından, Türkiye ile beraber hareket eden e, ülkeler üzerindeki imajı ve itibarı bakımından. O yüzden çok zor bir denge, çok hassas bir e, denge. Mümkün olduğunca yoğun bir biçimde güvenlik önlemlerinin arttırılması e, gereken bir e, süreçten geçiyoruz. Hem Suriye'nin içerisinden sağlıklı bilgi alınabilmesi lazım, hem de sınırımızdaki daha önce saldırıların yaşandığı bu hassas bölgelerde e, bu türden saldırıların gerçekleşmemesi için üst düzey e, güvenlik önlemlerinin alınması gerektiği e, anlaşılıyor. Öte taraftan da diplomasiye bu ay içerisinde çok önemli ve ciddi görevler düşüyor. Nasıl bir e, Suriye olmasını arzu ediyoruz? Dolayısıyla bu masadan nasıl bir çözüm çıkmasını arzu ediyoruz? Bunu sağlamak için elimizde hangi imkanlar var? Başta muhalefet içerisindeki çelişkilerin çözümü için gösterilen çabaların arttırılması olmak üzere Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin muhalefeti desteklerken partneri olan ülkeler ve gruplarla çok yoğun bir diplomatik trafik sürdürmesi gerekiyor.
Anlıyorum. Sayın Okur, çok teşekkür ediyorum. Ee, kısa bir araya çıkacağız ve ardından tekrar e, N T V ekranlarında bu özel yayın devam edecek değerli izleyenler.
Ben teşekkür ederim.
Hattımızdaydı. Şimdi bir kez daha Ankara stüdyomuza döneceğiz. Ankara Strateji Enstitüsü'nden Doçent Doktor Mehmet Akif Okur bizi bekliyor orada. Evet Sayın Okur, tekrar merhaba diyelim. Ee, ve e, bültenimiz içerisinde Reyhanlı'daki yaşanan bu olayları değerlendirdik.
Merhaba.
Hükümet e, Hükümet sözcülerinin sözlerini aktardık ve sizinle de yayınımız uzun süredir devam ediyor. Siz en son e, az önce Sayın Yılmaz'ın da söylediği iç savaşın yayılma eylemi sözü için ne düşünüyorsunuz efendim?
Evet, Esed bu iç savaş süresince bir korku stratejisi izledi. Esed'i başarılı kılan, yani en azından bugüne kadar getiren stratejinin temelinde hem komşularını hem de krize müdahil olan büyük güçleri bir korkuya ikna etmesi oldu. İkna etmek için çalışması oldu. O da şu: kriz devam ettiği müddetçe Baas rejimi bir yıkılma noktasına geldiğinde bölgenin bütününü istikrarsızlaştırabilecek imkanlara sahip. Bunu söyledi, bunun altını çizdi, bunu eylemleriyle ortaya koydu ve kendisini bir istikrar unsuru olarak dünyaya, uluslararası güçlere takdim etmeye çalıştı. Karşısında kendisine karşı savaşan güçlerin terörist olduğunu ilan etti, dünyaya göstermeye çalıştı. İç savaş devam ettiği müddetçe bunun çevreye yayılabileceğini ve tüm bölge ülkelerini içine çekebilecek bir büyük yangına dönüşebileceğini, işte Türkiye'de Reyhanlı'da meydana gelen saldırılarda olduğu gibi, daha önce Akçakale'de ve e, Türkiye'nin savaş uçağı, uçağının düşürüldüğü kriz sırasında yaşandığı gibi göstermeye çalıştı. Bu korkular üzerinden, yaymaya çalıştığı korkular üzerinden kendisini bir istikrar unsuru gibi göstermeye ve krize zaten çok fazla angajı olmak istemeyen büyük güçlerin kendisinin kaldığı, kendisinin iktidarda kalmaya devam ettiği bir çözüme ikna etmeye çalışıyor. Başından itibaren izlemiş olduğu stratejinin temelinde bunun yattığını görüyoruz. İşte kimyasal silahların devreye sokulmasını da biz bu stratejinin genel bir parçası olarak görüyoruz. E, tabii aktörlerin bakışları arasındaki farklılıklar da bunu destekliyor. Mesela Rusya'ya baktığımızda biz Rusya'nın Suriye'ye bakışının e, özellikle Kafkas deneyimi üzerinden bir e, yaklaşım olduğunu görüyoruz. Yani Rusya bugün Suriye'ye baktığında Çeçenistan'da kendi yaşadıklarının bir benzerinin Esed rejimi tarafından yaşandığını düşünüyor. Ve Putin e, aşırı güç kullanımıyla, yani on binlerce insanı katlederek, Grozny şehrini yerle bir ederek e, Çeçenistan'daki direnişi e, kırdığını e, düşünüyor ve benzeri bir şeyin de Esed tarafından başarılabileceğini düşünüyor. Başından itibaren e, bu yaklaşımı benimsemişti. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin biz tavrında Boston saldırılarının ardından bir farklılaşma yaşanmaya başladığını gördük. Boston saldırganlarının kimliği üzerinden Suriye ile bir e, bağlantı kuruluyor. Boston saldırganlarının Çeçen e, kökenli oldukları ortaya çıktı. E, Çeçenistan'daki devrimci Selefi gruplarla bağlantılı olduklarına dair yorumlar hayli konuşuluyor.
Ve bu durum e, Moskova ile Washington arasında bir trafiğin oluşmasına sebep oldu. Nitekim Kerry Lavrov'la görüşmesine gittiğinde de Obama'nın bir mektubunu götürdü. Şimdi bu aynı gruplar, yani benzer ideolojik motivasyona sahip olan gruplar Suriye İç Savaşı'nda Esed'e karşı çarpışıyorlar. Bu grupların aynı zamanda Irak'la da bağlantıları var. Irak El-Kaide'si ile bağlantıları var. Ee, işte kökenleri Afganistan'a, Afganistan üzerinden iki bin üçten sonra e, Irak'ta yaşanan işgale safa safa e, gelişen bir aslında süreçten e, bahsediyoruz. E, şu anda Suriye'de savaşan gruplar iki bin üçten sonraki e, direniş sırasında, Amerikan işgaline karşı e, yürütülen direniş sırasında Suriye'den e, Irak'a geçip Irak'ta Amerika'ya karşı savaşan unsurlar da var bunların içlerinde. Ve adeta Suriye krizine baktıkları zaman Amerikalılar ve Rusların ortaklaşa tehdit algıladıkları bir unsur ortaya çıkmış oldu. Avrupalılar da bundan e, oldukça şikayetçiler. Avrupa İstihbarat Teşkilatları'nın basına yansıyan açıklamalarına bakıldığında e, Afganistan Savaşı dahil bin dokuz yüz seksenlerden bu tarafa yaşanan çatışmalarda Avrupa'dan en fazla e, gönüllünün Suriye'deki iç savaşa katılmak üzere gittiğini söylüyorlar ve bunların e, daha sonra Avrupa'ya dönerek burada bir terör dalgası başlatmasından endişe duyduklarını söylüyorlar. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tüm daimi üyeleri arasında bu devrimci Selefi dediğimiz El-Kaide'nin de bir unsuru parçası olduğu gruplara karşı adeta bir güvenlik ittifakı var. Mesela biz bunun ne kadar hızlı işleyebildiğini Mali operasyonu sırasında gördük. Birleşmiş Milletler çok hızlı bir biçimde tavır alabildi. Ee, Suriye'de e, denklem daha farklıydı. Ancak bu grupların artan gücünün de ben Kerry Lavrov görüşmesinde ortaya çıkan yakınlaşmayı, yani Rusya ve Amerika'nın güvenlik kaygılarının yakınlaşmasında etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada bir risk var. O da şu: eğer Obama yönetimi e, Esed'in kalmasını kabul ederse ta Arap Baharı sürecinin ilk başından itibaren takınılan pozisyondan e, önemli bir farklılaşmanın da e, gündeme geleceğini görmeliyiz. Bu A B D'nin Türkiye'ye bakışını, e, Türkiye üzerinden Orta Doğu'ya bakışını da etkileyen önemli bir kırılma noktası olabilir. O da şu: biz Obama yönetiminin ilk başlarında Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'ya şunu ilan ettiğini gördük. Obama dedi ki şimdiye kadar Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri e, özgürlük karşısında istikrarı destekledi. Ancak bunu yaparak aşırılıkçılığın önüne geçemedi. Yani Amerika'yı hedef alan bir terör dalgası yarattı bu durum. Şimdi A B D özgürlüklerin yanında duracak ve geçmişteki hatasını tekrarlamayacak. İşte Arap Baharı dediğimiz sürecin arkasında e, bu var. E, e, biz fakat e, Arap Baharı diye başlayan dalganın iç savaşlara e, dönüşmesiyle birlikte e, etrafa güvenlik riskleri yaymaya başladığını gördük. Amerikalılar bununla en somut biçimde Libya'daki Amerikan Büyükelçisi'nin öldürülmesinin e, üzerinden yüzleştiler ve şu soruyu sordular: Arap Baharı acaba hangi güçleri yükseltiyor? İşte bu devrimci Selefi gruplar o zaman gündeme geldi. Bu Suriye krizine yansıdı. Suriye krizine e, bakışı ve yaklaşımları değiştirdi.
Evet.
Geçen yılın Ağustos ayında daha uçuşa yasak bölge konuşulurken Amerikan sisteminin içinde güvenlik birimleri, dışişleri bununla ilgili olumlar, olumlu görüşler belirtirken birden bakışın daha güvenlikçi bir noktaya doğru evrilmeye başladığını görüyoruz.
Sayın Okur, bir son dakika gelişmesi var.
Eğer şimdi Esed kalsın, evet, tabii,
İzninizle e, sözünüzü kestim, affedersiniz. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun açıklaması var.
tabii.
Bu açıklamaya ilişkin ayrıntıları alacağız ve size teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.
Ankara Strateji Enstitüsü'nden Doçent Doktor Mehmet Akif Okur'la Reyhanlı'daki patlamaya ilişkin Suriye ve Türkiye ilişkilerini ve bu dönemi değerlendirdik. Evet, C H P lideri Kılıçdaroğlu